Zaman, doğada somut olarak gözlemlenebilen düzenli ve tekrarlayan hareketlerle anlaşılabilen bir kavramdır ve hareket olmadan zamanın ölçümü mümkün değildir. Bu nedenle zaman ve hareket kavramları birbirinden bağımsız ele alınamaz. Tarih boyunca insanlar, zamanı ölçebilmek için çeşitli araçlar geliştirmiştir ve bu araçlar genellikle dönemli olarak tekrarlanan olaylara dayanmaktadır. Su saatleri, akışkanın düzenli hareketi ile zamanı ölçerken, kum saatleri kumun belirli bir hızla akışını temel alır ve güneş saatleri, güneşin gölge hareketine bağlı olarak zamanı gösterir. Daha sonra mekanik gelişmelerle sarkaç saatleri ortaya çıkmış ve sarkacın düzenli salınımı zaman ölçümünde kullanılmaya başlanmıştır. Zaman ölçümünde gök cisimlerinin hareketleri, özellikle güneş ve yıldızların görünür hareketleri önemli bir rol oynamaktadır. Günlük görünür hareket, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi nedeniyle güneş ve yıldızların doğudan batıya doğru hareket etmesiyle ortaya çıkar ve saat açısı, gök cisminden geçen saat çemberinin öğlen çemberine göre batı yönünde yaptığı açıyı ifade eder. Yıldız zamanı, ilkbahar noktasının saat açısı ile belirlenir ve yıldız günü, ilkbahar noktasının bir gözlem yerinin öğlen çemberinden ardışık iki geçişi arasındaki süredir. Yerel yıldız zamanı da benzer şekilde ilkbahar noktasının saat açısı ile tanımlanır. Güneş zamanları ise gözlem yerine bağlı olarak tanımlanır. Gerçek güneş zamanı, gözlem yerine ait saat açısına dayalı olarak ölçülür ve gerçek güneş günü, güneşin meridyen üzerinden ardışık iki geçişi arasındaki süredir. Ortalama güneş zamanı ise güneş günündeki düzensizlikleri gidermek için tanımlanmış olup, herhangi bir yerin meridyeninden ardışık iki geçiş arasındaki süreyi ifade eder. Tüm bu bilgiler ışığında, zaman ölçüm araçlarının tarihi çok eskilere dayanmakta ve bu araçlar, düzenli periyodik olaylara dayanarak zamanı somutlaştırmaktadır. Günlük yaşamda ve astronomik gözlemlerde kullanılan bölge zamanı, aynı saat diliminde yer alan bölgelerde ortalama güneş zamanına göre belirlenir ve bu sistem, zamanın standartlaştırılmasını ve farklı bölgelerde koordineli olarak kullanılmasını sağlar. Zaman ve hareket ilişkisi, sadece tarihsel gelişim açısından değil, gök cisimlerinin hareketlerini anlamak ve günlük hayat ile astronomik olayları hesaplamak açısından da temel bir öneme sahiptir ve bu nedenle zaman ölçümü, hareket kavramı ile birlikte ele alınmalıdır.